Tatlım, sana bir şey soracağım ama bana dürüst cevap ver.
Hı.
Şimdi son zamanlarda senin canın biraz sıkkın ya. E bunun sebebi Doruk'un ajans üstündeki hakimiyetini arttırmasından mı? Yoksa senin Zeynep üstündeki kontrolünü kaybetmenden mi? Hayır, ben bu ikisi arasında biraz kaldım da.
Ah Müj, senin baktığın yerden öyle görünüyor olabilir ama benim kontrol kaybettiğim falan yok. Tam aksine cephane biriktiriyor.
Hmm, tamam canım, her neyse. Ama sonuç olarak senin bu Zeynep üzerindeki takıntın bence seni biraz aşağı çekiyor. Ah, hemen bozulma canım. Hayır, yumuşak karnın da diyebilirdim ama o zaman da pilatese gidiyorum, sımsıkı karnım var benim diye bozulurdun. <laughs> Hayatım. Ama sen ne dersen de kendini Zeynep'in annesi olarak görüyorsun değil mi? Yani bunu herkes fark ediyor.
Nereye varmaya çalışıyorsun?
Zeynep'in annesi ölmüştü değil mi?
Nereden çıktı şimdi bu?
Hiç. Ee, yani düşünsene. Bir anda Zeynep'in annesi ortaya çıksa. Zeynep'in hayatına dahil olsa. Hayır, o zaman sen ne yapabilirsin ki? Ne Doruk ne senin esamen okunur değil mi öyle bir durumda?
Yanlışsın. Çünkü Zeynep'in annesiyle hayattayken de ilişkisi iyi değilmiş. Hiçbir şey değişmezdi yani. Zeynep yine de annesini görmek istemezdi. Ama bu varsayımları yapmanın bir anlamı yok çünkü kadın ölmüş gitmiş zaten.
Ay ne bileyim ya. Zeynep'in hikayesiyle kendi hikayemi biraz benzettim galiba. Düşünsene hayatım. Benim de çok yakınlarda bir yerlerde benden nefret eden bir çocuğum var. Hatta belki benim öldüğümü bile düşünüyor olabilir. Ay, yani yakınımda diyorum çünkü Kadir sürekli etrafımızda, ondan yani.
Hı. Sen hayattasın. Zeynep'in annesi ölü. Ya bu iki durum arasında bir hayli fark var bence. Senden bahsedeceksek, hamile kaldığın dönem nişanlı olduğun beyefendiden bahsetmek gerekir ki bu işine gelir mi pek bilemiyorum. Neyse, e, daha fazla sohbet edemeyeceğim çünkü biraz network'ümüze çalışmam lazım. Görüşürüz.
Sen Sinan'ı nereden biliyorsun?
Ulaşması çok zor bir bilgi değil. Kadir'le birlikte olduğunuz zamanlar... Ay, pardon sen e, tecavüz diyordun değil mi? Gerçi biraz önce hiç sana tecavüz eden biriyle konuşur gibi bir halin yoktu. Neyse. Hamile kaldığın dönemde nişanlı olduğun adam. Dediğim gibi ulaşması çok zor bir bilgi değil.
Bravo sana. Bravo, gerçekten çok güzel ulaşmışsın da. Ama ne yapacağını sanıyorsun bu bilgiyle? Ha?
Zeynep konusunda başından beri dürüst davranmadığını düşünüyorum Melek. Zeynep'in yağlı kapı olduğunu gördün. Şimdi hedefe onu koydun. Ama Zeynep'i sana bırakmam. Hayatını yalanlar üstüne kurmuş bir kadına Zeynep'i bırakmam.
Ne yapmak istiyorsan ardına koyma Sitarecim. Ama unutma. Zeynep benim kızım.